Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş koyunlarımız koça geliyor. Daha koçları koyunlara salmaya tam 23 gün var. Biz şimdiden bıraktık. Normalde 9. ayında bırakıyoruz koçları. Ama biz daha bu sene biraz daha erken başladık. Koçlar saldık. Hayırlısıyla kışın kuzuları bekliyoruz. Mor koyunla kahraman koyun karışık bizimki. Bu koyun biraz koça geldiği için biraz koç geç şey yapıyor. Mavi koç biraz geç çalışıyor. Ama sağlam bir koç. Dışarı çok sıcak olduğu için koyunları ahıra koyduk. Ahır daha serin. Camları da açık bir şekilde. Güneş vuruyor, o yüzden fazla veremiyorum orada. Bu koç da 2 yaşına giriyor. Bu bizim mavi koç 4 yaşında.